Selamlar herkese. Sektörel Görünüm'e hoş geldiniz. Yine yanımda Ali Cenk ve Yiğithan var. Her zamanki gibi 7 sektörü konuşacağız. Hangi sektörle başlayalım?
Konutla başlayalım bence.
Bence de konutla başlayalım.
Konutu dinlemeyi seviyor çünkü yatırımcılar.
Konutta o zaman evet,
Biz de konuşmayı seviyoruz.
Aynen.
zaten herhalde en çok konuştuğumuz sektörlerden bir tanesi aylardır. Rekorla başlayalım istersen. Yani 2024 yılında da konut satışları yüksek seyrediyordu yurt içinde. 2025'te sanki 2024'ü geçecek gibi.
2024'ü geçecek gibi bir de garip bir beklenti de var. Sanki tarihsel rekor gelebilir gibi düşünüyor sektörün paydaşları. Biliyorsunuz rekor, tarihi rekor 2020'de kırıldı. Pandemi senesinde 1.499.000 konut satılmıştı. Bu sene bunu geçebileceğini düşünüyor gayrimenkul sektöründeki uzmanlar.
Bu faize rağmen.
Bu faize rağmen zaten o kısmı daha da ilginç. İlk 4 ayın verileri de gayet canlı bir konut senesi olduğuna işaret ediyor. Nisan'da yine %60 yıldan yana bir artış vardı. 118 bin konut satıldı. Son 13 yılın en iyi 3. Nisan performansıymış. İlk 4 aya bakarsak da gayet hani Mart da iyiydi. Şubat zaten çok iyiydi. Ya Şubat tarihsel rekordu. İlk 4 ay verisi sanki böyle yıl sonunda rekor olmasa da rekora yakın bir yerlerde kesin biteceğini gösteriyor.
Önemli etkileyen detaylar ne sizce? Mesela deprem burada nasıl bir rol oynuyor?
Ya depremin rolünden ziyade burada bence Merkez Bankası'nın bu konuyla alakalı olduğunu düşündüğüm güzel bir çalışması vardı. Altın fiyatlarının konut ve otomobil piyasalarının üzerine etkisi incelenmiş.
Hı hı.
İşte il bazında altın mevduat oranıyla birim konut fiyat arasındaki ilişkiye bakıyorlar. Ve mevduattaki altın payının yüksek olduğu illerde artan servet etkisine bağlı olarak, çünkü son dönemde altında çok ciddi bir ralli gerçekleşti.
Son bir yılda.
Konut birim fiyatlarında da belirgin ölçüde bir ayrışma gözlemlemişler. Aynı şekilde fiyatlarla olduğu kadar ipoteksiz satışlarla da anlamlı bir korelasyon var. O yüzden aslında yani bu kadar sıkı finansal koşulların olduğu bir ortamda işte rekor sene beklentilerini belki bu şekilde açıklayabiliyoruz.
Yani altın konut geçişkenliği diyebiliriz herhalde buna.
Evet, altın sadece altın da değil bu arada. Sonuçta faizin de yine bir servet artışı etkisi var.
Tabii.
İşte 2024'ün sonunda konuşuyorduk biz işte bu para piyasası fonlarındaki getirilerin, işte vadeli mevduat faiz getirilerinin konut piyasasına olan etkisini. İşte onun üzerinden de neredeyse bir 6 ay daha geçti. 6 aylık bir getiri daha anlamına geliyor. O yüzden altın ve faiz etkisiyle oluşan servet artışını bu şekilde konut piyasasında görebiliyoruz. 2022'de benzer bir etkiyi borsa üzerinden görmüştük. İnşallah o günleri tekrardan hızlıca görürüz diyelim.
İnşallah diyelim. Peki arz talep dengesine gelelim konutta. Bir yandan işte yapı ruhsatları ve yapı kullanma izin belgeleri de çok konuşuluyor. İşte geçmiş yıllarla mukayese ediliyor.
Hı hı.
Bugün de Haluk Birimçekçi'nin raporu vardı bununla alakalı. Ne dersin? Yani konutta yeterli arzı görebilecek miyiz? Talebin güçlü olduğunu biraz önce konuştuk zaten.
Ya şu anki konut projeksiyonunda çok büyük bir arz problemi var diyemiyoruz. Çünkü işte çeşitli çalışmalar var. Bunu daha çok tabii sıfır konutlar üstünden değerlendiriyor uzmanlar. Şu anda uzmanların söylediği 6 aylık bir konut stoğumuz var.
Ve bu 6 aylık stok aslında gayet hani dengeli bir piyasaya işaret ediyor.
Dengeli piyasa koşulu. Evet, normalde 5 aydan kısası işte arz yönlü, 7 aydan yukarısı talep yönlü dengesiz işaret eder.
Evet, ya bu 6 aylık konut stoğu sanki böyle bir dengelenmeyi gösteriyor. Fakat burada değişik yorumlar var. Şöyle, biz geçmişe göre çok daha düşük yapı ruhsatı üretiyoruz. Yani geçmişe göre alınan yapı ruhsatları çok düşük. Yapı ruhsatı biliyorsunuz inşaat başlamadan önce almanız gereken ehliyet. Bir de daha sonrasında işte bir de iskan, aynen o var.
Yapı kullanma izin belgesi diye geçen.
Ama önce başlamadan önce ruhsat alıyorsunuz. Genellikle konut geliştiricileri inşaata başlamadan önce bunu almayı tercih ediyorlar. O yüzden tarihsel olarak baktığımızda ilk çeyrek verileri biraz daha zayıf. Yani diğer çeyreklere göre. Biliyorsunuz işte havalar biraz güzelleştikçe çünkü inşaat sezonu başlar. O yüzden böyle ilk çeyrek verisine bakarken onu da aslında göz ardı etmemek lazım. Şu an için çok büyük bir arz problemi var demek doğru değil ama canlandığı noktada, yani satışların canlandığı sıfır konutların canlandığı noktada, faizin indiği noktada sanki bu arz bize yetmeyebilir ama tabii o durumda da inşaat geliştiricilerinin de iştahı artacaktır. Çünkü maliyetler zaten düştü. Bir tek işçilik maliyetleri şu an yüksek gibi. Yani diğer o malzeme maliyetleri falan şu an güzel yerlerde başlamak için. O zaman da hani arz yönlü iştah artacaktır. Yani şu an çok büyük bir sorun var demek doğru olmaz.
Evet. Yapı kullanım izinlerinde bir <clears throat> geçen seneyle kıyasladığımızda düşüşler görüyoruz çift haneli. Ama dediğin gibi yani sonuçta neden düşüyor bunlar? Finansman maliyetleri yüzünden faizler çok yüksek seviyede. Hem işletme sermayesi açısından bir maliyeti yükselten bir unsur üreticiler için, hem de hazırlanan konutun satışa dönmesi bakımından da risk iştahını azaltan bir unsur.
Tabii.
Ama talep de yani şu anda düşük kredi faizi bulmuşum, hani konuta da çok ihtiyacım var, ne olursa olsun fiyat alayım şeklinde bir talep değil. Hani biraz da fiyatlardaki düşüşün değerlendirilmesi, bir de servet artışı etkisinden bahsettik. Bu şekilde bir talep. Ya faizler düşmeye başlayınca talep yükselse bile ben dediğim gibi arz tarafı da sonuçta yükselecek. Ve şu anda bir dengesizlikten bahsetmek bence çok doğru değil.
Evet, o zaman da dengeyi bulacak gibi duruyor. O zaman sanayiye geçelim. Sanayi endeksimiz de Borsa İstanbul'da bir türlü toparlanamıyor. Orada tabii son dönemde neler çok konuşuluyor? İşte Vestel'in hem istihdam kaybı, özellikle işte Vestel konusuyla beraber, hem de enflasyon raporu geçtiğimiz hafta gerçekleşti.
İstihdam kaybı başladı.
Onunla alakalı bir yayın da yapmıştık. Enflasyon raporunda da aslında çok kayda değer bir şey yoktu gibi.
Evet, yani beklentileri çok karşılamadı. En azından söylemler birazcık sönük kaldı. Revizyon da olmadı. Revizyon olmayınca bu sefer piyasanın hani ikna olup olmadığı biraz tartışılır oldu. Ama Merkez Bankası kendine güveniyor. Yani onu anlıyoruz. Yıl sonu beklentilerinde gerçekleşeceğini söylüyorlar. Burada muhtemelen biz artık zaten başlayan bir zayıflama vardı ekonomik aktivitede. Biz Haziran'dan sonra bunun belki daha da derinleştiğini göreceğiz. Çünkü ilk defa farkındaysanız istihdam kayıpları ki büyük oyunculardan gelmeye başladı.
Evet, dünyada da bu arada öyle. Dün mesela Volvo uzun vadeli istihdam planına işte 3000 kişiyi çıkartacağım dedi.
Evet. Dünyada evet yine biraz daha tabii sektörel değişimler olabiliyor. Birazcık işte ağır sanayi, otomotiv sektöründe problemler var ama mesela teknoloji tarafında benzer şeylerden pek bahsetmiyoruz.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de tabii, Türkiye bir sanayi ülkesi. Türkiye çok önemli yani otomotivi, işte beyaz eşyası, bunlar Türkiye'nin hani resmen direkleri yani sanayisinin taşıyıcı kolonları. O yüzden bizdeki etki çok daha majör oluyor. Bu tarafta tabii Vestel'in ciddi bir istihdam kaybı bildirmesi olumsuz. Çünkü aslında Vestel o zincirin en üst halkası. Onun altında bir sürü tedarikçi var. Oraya ürün sağlayanlar var. Aslında yukarıdan başlayan bir çözülme aşağıları çok daha sert etkiliyor.
Evet, verimlilik için yaptık dediler. Ancak borsada fiyatlama, yani yılbaşından bu yana baktığımızda örneğin %45 civarı eksi.
Evet. Tabii çok sert. Evet, yıldan yıla da zaten bilançosu da çok zayıf. Yani Vestel'in işte 8'in üstündeydi net borç bölü FAVÖK rasyosu. Çok yüksek bir borç yükü taşıyorlar. Arçelik'ten de benzer bir haber geldi. Bir fabrikasında yanlış hatırlamıyorsam. Beyaz eşya sektörü zor. Ama tabii diğer taraflar da zor günler geçiriyor. Bundan sonra biraz daha bu tip haberler duyabiliriz ki çok ciddi anlamda sorun aslında.
Evet. Bir dediğin gibi dünyada daha çok rastlıyoruz bu tip haberlere ama bizde çok kolay alınabilen ve çok rastladığımız bir karar değil. O yüzden hani koşulların ne kadar zorlu olduğunu gösteren önemli bir örnek. Çünkü ya şimdi 2024 yılının ikinci yarısında biraz daha hani bilançolarda FAVÖK altı taraftaki karlılıklarda bozulmalar gözlemlemiştik. İşte artan finansman faiz giderlerine bağlı olarak.
Hı hı.
Şimdi ilk çeyrek bilançolarıyla FAVÖK üstü tarafta da yani şimdi geçmişe göre geçmişteki kadar yüksek olması da hala bir enflasyon var. Bu şirketlerin maliyetlerini yükseltiyor. Hatta Vestel örneğinde de gördük ki geçmişe bağlı yüksek enflasyon personel giderlerini de çok ciddi bir boyuta taşımıştı. Hatta bir önceki ay havayolu şirketleri özelinde konuşmuştuk.
Evet.
Neredeyse jet yakıtı maliyetlerini yakalamıştı.
Tabii.
Şimdi tabii bu artışları şirketler fiyatlara o kadar kolay yansıtamıyorlar. Çünkü talep koşulları ciddi oranda bozuldu. Bu da şirketlerin ilk çeyrek bilançolarında gördük. Sonraki çeyreklerde de göreceğiz gibi duruyor. Negatif bir durum gibi duruyor.
O zaman bankacılığa geçelim. Şimdi bankacılıkla alakalı hep konuşulan konular var. Bir tanesi işte borsa gidecekse bankacılık eşlik etmeli, öncü olmalı. İkincisi işte birinci çeyrek iyi bekleniyordu ama bundan sonraki çeyrekler çok iyi olmayabilir finansallar tarafında. Bunlara katılır mısınız? Bir de tabii ki CDS'in hızlı yükselişi ve düşüşü gerçekleşti. Ancak borsadaki fiyatlaması özellikle bankacılık tarafında yükselişi fiyatladı belki bankacılık. Hızlı bir şekilde değer kaybetti ancak sonrasında toparlanamadı.
Sanayi iyi olsaydı görüşüne katılmazdım. Çünkü biz sanayiyle de gittik yani borsa olarak 2022 rallisinde daha çok sanayiydi borsayı götüren.
Evet. Ama endeks ağırlığı sonrasında işte bankacılığın son 2 yılda değişti.
Evet değişti. Evet. Ama mesela 2023 yani bu biraz normalleşme patikasına girdiğimiz işte seçimlerden sonraki süreçte de bankacılık taşıdı endeksi. Yani özellikle yaz aylarından itibaren ciddi, ciddi bir önden fiyatlama gördük bankacılık tarafında. Şu anda tabii beklentiler bozuldu. Merkez Bankası her anlamda her tarafı kapatmaya çalışıyor. Yani hiçbir şekilde ucuz TL'ye erişim istemiyor. O tarafta tabii zorunlu karşılık kararı da geldi Merkez Bankası'ndan. Hiçbir şekilde ucuza TL bulmayı istemiyor. Yani onu engellemeye çalışıyorlar. O anlamda bankacılık için de zor şartlar var.
Yani hem sanayi kötü hem bankacılık kötü. Bu yani buradan bir borsa hikayesi, yani en azından bir endeks hikayesi bulamıyorum.
Zor.
Ama tabii ki yani aralarında zaten iyi performans gösterenler oluyor.
Evet.
İşte zaten bütün amaç onları bulmak ama tek başına havacılığın da götürebileceği bir endeks değil bu. O yüzden yani evet, soruna cevap şu an ikisi birden kötüyken çok zor.
Bankacılıkla alakalı söylemek istediğim bir şey var mı?
Ya bankacılık tarafında şu an tabii takip ettiğimiz en önemli kısım faiz, fonlama maliyetleri. Ya sunum, Merkez Bankası'nın sunumu sonrasında da aslında iki farklı görüş ortaya çıktı. Ya bu da tabii iletişimin aslında yanlış yapıldığının bir göstergesi olarak da yorumlanabilir. Ya ilk görüş işte Merkez Bankası yıl sonu enflasyon beklentisini korudu. Yani herhangi bir ekstrem bir bozulma öngörmüyorlar. Bu yüzden gevşemeye, işte faizleri indirmeye alanları var şeklinde. İkinci bir görüşse enflasyon üzerinde yukarı yönlü oluşan risklere rağmen işte şu an bu aşamada aslında oldukça ulaşılması zor olan %24'lük hedefin korunması koşulların önceye göre daha sıkı tutulması gerektiği anlamına geliyor. Ki ben bu görüşe biraz daha yakınım. İşte mesela fonlama tarafında da 12 Mayıs haftasında biraz daha haftalık repo ağırlığının arttığını görmüştük. O yüzden de ağırlıklı ortalama fonlama maliyetleri %49'lardan 47'lere bir hafif gevşemişti.
Şimdi tekrar 49 lira.
Evet, işte bir kalıcılık sağlanamadı burada. Tekrar 49'lara çıktı. Bir faiz indirim beklentisine girebilmek için önce buranın tam bir %100 haftalık fonlamaya en azından dönmesi gerekiyor gibi düşünüyorum. Zorunlu karşılıklardan bahsettin. O da yine sıkılaştırıcı bir hamle. Bir de bence toplantıdaki önemli bir kısım kuru yükselişin enflasyon üzerindeki risklere yönelik mesajlardı. Döviz kurundaki artışın enflasyon etkisinin olabildiğince sınırlanması hedefleniyor ve sınırlanacağı öngörüldü Merkez Bankası tarafından.
%20 dolaylarında olacağı öngörülüyor galiba.
Evet, ya bu da nasıl olacak? Tabii talebi baskılayarak. Çünkü talebin düşük olduğu dönemlerde daha zayıf oluyor. Yani kurdaki beklenmedik hızlı değerlenmeye rağmen, işte gıda fiyatlarındaki artan fiyat güncellemelerine rağmen enflasyon beklentisinin değişmemesi bence burada asıl stratejinin işte sıkı para politikasının sürdürülerek talebin düşürülmesi ve bu yolla kur geçişkenliğinin azaltılması yönünde bence.
Bir de JP Morgan'ın bence raporu kafaları biraz karıştırdı. İşte Haziran'da da faiz indirim, Morgan Stanley pardon.
Morgan Stanley'nin. Aynen.
Morgan Stanley raporunda ne dedi? İşte enflasyon %2'nin altında gelirse, işte farklı koşullarda oluşursa faiz indirimi Haziran'da olabilir.
Haziran'da inebilir dedi.
Aslında kimsenin aklında yokken bir anda böyle bir beklenti de oluşabilir diyor.
Peki sanayi konuştuk, banka konuştuk. Yani o zaman 1 milyon dolarlık soruya gelelim. Ne zaman sizce inecek? Senin fikrin ne mesela?
Benim Temmuz olacağını düşünüyorum.
Sen ne düşünüyorsun?
Ya Temmuz'dan bile o kadar emin değilim ben. Yani ama işte Temmuz'da gerçekleşmesiyle Temmuz'dan sonra Eylül ayının toplantı.
Evet, Ağustos'ta yok.
O iki dönem arasında çok büyük fark var. Yani Temmuz'da olmazsa sanayi sektörü için, genel ekonomik büyüme için çok ciddi bir hasar alabiliriz.
Ki baskı da artıyor.
O yüzden evet, baskıların Temmuz ayında iyice evet.
Yani medyada da baskı artıyor, sanayiden de baskı artıyor.
Evet, KGF geldi, Kredi Garanti Fonu.
Evet, yani ben de yani normalde yani enflasyon raporundan sonra aramızda konuşmuştuk seninle, hatırlıyorsan ikimiz de benzer düşündük.
Hı hı.
Yani demek ki bu kadar boğacaksan piyasayı çok hızlı bir şekilde yani vidaları sıkıp Eylül'e ulaşıp orada faiz indirecek gibi anladık.
Hı hı.
Ama yani onu tabii taşımak, onu göğüslemek kolay değil.
Zor.
Duruma göre yani Mayıs ve Haziran enflasyonlarından sonra belki Temmuz'da daha da beklenti artabilir.
O zaman banka dışı finansa geçerken kredi garanti fonunu konuşalım biraz. 30 milyar TL'lik bir kredi garanti fonu ihdas edildi. Ne dersin? Aslında miktarı geçmiş zamanlarda yapılan işte bu şeylere göre oldukça düşük.
Düşük. Evet. Ya biraz ne olduğundan geçmiş örneklerle de yola çıkıp konuşalım isterseniz. İlk başta 1991 yılında kuruluyor bu kredi garanti fonu ve temel amacı aslında işletmelerin bankalardan kredi temin etmesini kolaylaştırmak. Çünkü işletmelere kefil oluyor bu kredi garanti fonu.
Yalnızca KOBİ'lere mi yönelik?
Ağırlıklı olarak KOBİ'lere. Amacı da zaten bu.
Hı.
KOBİ'lerin kredi teminini kolaylaştırmak. Özellikle 2008 krizinden sonra aktif şekilde kullanıldığını görüyoruz. Keza pandemi döneminde de toplam limitlerde çok ciddi bir artış yapılıyor. Epey yoğun bir şekilde kullanılıyor. Ve aslında bu fonun reel sektör ve işte finans sektörü üzerindeki yansımalarına baktığımızda da ya bir kere normalde teminat yetersizliği nedeniyle bankaların kredi vermediği işletmelere fon sayesinde bir kredi açılabiliyor. Ve bu güvence unsuru tabii bu kredi maliyetlerini de düşük bir seviyede tutuyor. Faizler düşük seviyelerde gerçekleşiyor. Yine aynı şekilde bu kredilerin takibe dönüşümü oranları da daha düşük oluyor. Daha düşük risk içerdiği için sermaye yeterlilik oranlarını destekliyor. Ve en nihayetinde tabii ki yeni kredi hacmini arttırdığı için bankacılık sektörünü ve reel sektörü KOBİ'ler özelinde olumlu etkiliyor. Banka dışı finans sektöründe ise bu sefer tam tersi. Sonuçta işletmeler bankalardan ne kadar kolay kredi temin edebilirse işte faktoringe, leasing'e ki yatırım kredi türü de var bu kredi garanti fonunun.
Hı hı.
Hı hı.
Bu sektörleri o kadar az kullanma riskini taşıyorlar. Keza varlık yönetim şirketleri için işte takibe dönüşümü oranları düşmesi takdirde gelecekte ihale rakamlarını düşürme etkisi taşıyor.
Düşeceği için. Tabii.
Ama senin dediğin gibi yani 30 milyar, 25 milyar TL'lik bir kefalet limiti duyuruldu.
Çok küçük. Çok küçük.
Evet, %80'lik 85'lik bir kullanım oranıyla 30 milyar TL'lik bir kredi hacmi yapıyor. Ki hem bankacılık hem banka dışı finans sektöründeki toplam kredi hacmiyle kıyasladığımızda ya tabiri caizse devede kulak yapıyor.
Evet.
Elbette yani bazı işletmelere bir can suyu olacaktır bu kredileri kullanan şirketlere ama yani genel makroekonomik konjonktürde bir değişiklik yaratacak büyüklükten çok uzak.
Bu arada seçici olunursa çok da güzel bir uygulama.
Evet, evet.
Onu söylemek lazım. Tabii Türkiye'de yani çok böyle şey kısmı tartışılıyor. Biraz daha hani doğru şirketlere veriliyor mu? Onların seçimleri nasıl yapılıyor? Ama aslında olması gereken ve o şirketlerin de özenle seçilmesi gereken ve gerçekten o KOBİ'lere can suyu olabilecek de bir uygulama olduğunu söylemek lazım. Aslında olması gereken bir şey yani.
Otomotive geçelim isterseniz.
Geçelim.
Otomotivde tabii otomotiv denince akla Ford Otosan ve Tofaş geliyor daha çok.
Daha önceki yayınlarda Stellantis mevzusunu falan konuşmuştuk. Bu yayında böyle konuşabileceğimiz özel bir taraf var mı otomotivde?
Ya genel anlamda bence yani sektörel performansa değinebiliriz. Yani çok böyle şirket spesifiğinde bir <clears throat> olay olmadı aslında. Ama veriler iyi. Yani Mart ve Nisan verileri, yani bir Ocak Şubat'taki bir o duraksanan dönemden sonra sanki bir toparlanmayı işaret ediyor. Burada muhtemelen o 19 Mart'tan sonra yaşanan işte döviz, biliyorsunuz işte sepet kur ciddi arttı.
Hı hı.
Euro ile doları beraber seyrettiğimiz kur.
Euro.
O tarafın artması birazcık talebi öne çekti gibi duruyor.
Ama bir de abi artmasına rağmen mesela %10 ÖTV'ye giren elektrikli araçlarda fiyat artışlarının çok olmadığını da gözlemliyoruz.
Evet.
Mesela işte Tesla'nın yeni model SR'si 1.9 milyonda böyle sabitlenmiş gibi bir şey var.
Zaten şöyle bir piyasa var şu anda dayanıklı tüketimde. Daha çok satışların iyi gittiği bir ortam var. Yani dayanıklı tüketimde işte Yiğithan Merkez Bankası'nın çalışmasından bahsetti. Gayrimenkul tarafını konuşurken. Yani alıcının kuvvetli olduğu ama alıcının olduğu bir piyasa var. Yani çok fazla fiyatlara yansımıyor. Belki fiyatlara yansıması için biraz daha faizlerin düşmesini beklememiz gerekiyor. Ama hani alıcının kuvvetli olduğunu fakat alıcının olduğunu görüyoruz. Yani biz bunu otomotivde de görüyoruz, gayrimenkulde de görüyoruz. Yani satışlar var ama fiyatlama noktasında çok böyle bir fiyat artışı yok. Yani bu şirketlerin marjlarını olumlu etkileyecek bir durum yok sanki gibi gözüküyor.
Ama burada mesela özellikle alsat yapmak için de bir alıcı var mı? Mesela en büyük örnek tabii ki %10 ÖTV'ye giren bir elektrikli araç var.
Hı hı.
Acaba işte %10'dan çıkar mı? İşte o zaman o gerçekleşirse 300-400 bin 500 bin koyarsa ben de onu satarım. Ya da kullanmak için alacaksa bile ya değeri ileride artar ben onu alayım. İkinci elde elektrikli araçlar çok değer kaybettiği için bu belki değer kaybetmez. Böyle bir alıcı var mı sence?
Model bazında var gibi duruyor. Yani özellikle o %10 ÖTV
Hı.
Hı hı.
listelerini çok gözlemliyorum. Çünkü gerçekten ciddi bir fiyat avantajı yaratıyor o %10'luk ÖTV hikayesi.
Zaten fiyat artışlarının olmamasının sebebi de biraz o. Çünkü ya birçok araç tam sınırda, işte matrahın 1.450.000 TL'yi geçmemesi gerekiyor.
Evet.
Geçtiği anda bir anda %10'luk dilim %40'a çıkıyor ve inanılmaz fiyat artışları gerçekleşiyor.
Evet.
%10'luk dilimle %40'lık dilim arasında da markalar arasındaki rekabette çok ciddi bir fark var. O yüzden maliyetlerde bir artış olmasına rağmen işte kur yükseliyor vesaire. Markalar bunu fiyatlara yansıtmamayı tercih ediyor.
Evet.
Ciddi bir rekabet var bu arada orada.
Evet, evet.
%10'luk ÖTV çok avantajlı elektrikli tarafta. Oralarda talep var yani onu anlıyoruz. Çünkü o fiyatların bir daha olmayacağını düşünenler var. Bir de bazı Evet, yani bir de bazı markalar ve onların işte şeyleri ölçüsünde şunu söylemek lazım.
Yeni modeller geliyor.
Sanki Avrupa'dan bazıları daha bile uyguna gelen modeller var şu an Türkiye'de ki bu hiç rast yani isim
1.3 milyona 1.4 milyona sıfır elektrikli araçlar var.
aynen yani isim vermeyelim ama yani o tip böyle avantajlar ortaya çıkıyor.
SUV'lar.
Tabii Avrupa'da satılamayan bazı araçlar geldiği söyleniyor.
Neredeyse Avrupa'daki ortalamaları yakaladık elektrikli araç satışlarında, hibriti de katarsak %20'lerin üzerine falan
Evet. Ve
Evet.
çıktı.
toplam içindeki payı da günden güne artmaya devam ediyor.
Evet.
%15'lere geldi sanırım.
Ki zaten toplam pazarı da şu an son bir iki ayda bu elektrikli araçlara olan talep biraz destekliyor gibi.
Galiba.
Çünkü tam tersi hani benzinli ve dizel satışlarda %20'yi aşan oranlarda daralmalar var. Sürekli yeni modeller sunuluyor. Yeni modellerin de hala yolda olduğu söyleniyor.
Cezbedici oluyor.
Mesela ikinci elde durum kötü. Mesela ben yayına girmeden not aldım. Mesela 22 aydır düşüyor ikinci elde fiyatlar. Biliyorsunuz Betam ve sahibinden ortak bir çalışma yapıyor.
Reel olarak 22 aydır düş.
Reel olarak yani ikinci el işte veriler üstünden ikinci el fiyatları derliyorlar. Ay ayda buradaki trendi izliyorlar. İşte Nisan'da mesela cari fiyat ortalaması 950.000 TL olmuş. 947.790. Yani reelde düşüş %20. Bir aylık Nisan-Mart farkı da %3,5 civarında. Yani böyle realde aslında ikinci elde ciddi anlamda bir düşüş var.
Devam edecek gibi gözüküyor.
Yani evet, faizler yüksek olduğu müddetçe bu tarafın hani yükselmesini beklemeyiz. Ama dediğim gibi yani model ve marka spesifiğinde farklı durumlar ortaya çıkabilir.
Enerji tarafına geçelim ve enerji için her zamanki gibi Yiğithan'a bağlanalım.
Yiğithan Erdem.
Evet.
Biraz Mayıs ayı verilerinden bahsedelim. Aslında geçtiğimiz ay Nisan ayında fiyatlarda yukarı yönlü bir ivme gözlemlemiştik. Yani yıllık bazda %20'ye yaklaşan artışlar vardı PTF'lerde. Fakat Mayıs ayı ile beraber tekrardan yataya bağlamış gibi duruyor. Ortalama piyasa takas fiyatı işte geçen seneyle paralel, bir önceki aya göre de hafif %4'lük bir düşüş var. Onun dışında hem toplam tüketimde hem yenilenebilir enerjinin payında keza pek bir değişim yok. Geçen seneyle paralel. Yani kısaca sektör ikinci çeyreğe güzel başlangıç yapmıştı Nisan ayıyla birlikte. Fakat Mayıs ayıyla beraber bu durumun biraz daha dengelendiğini görüyoruz.
Bu arada ben sanayi tarafında bahsedemedim. Belki burada bahsetmek daha da ilginç olabilir. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği biliyorsunuz aylık olarak işte açılan ve kapanan şirketleri yayınlıyor. O taraftan işte biraz sektörleri de izlemiş oluruz. Yani hangi taraflar iyi gidiyor, hangi taraflar kapanmalar yüksek. Burada tabii sıkılaşma döngüsünden geçerken kapanan şirketin açılan şirkete oranları ay ay yükseliyor. Yani en son gelen veriler, Nisan ayı verileri kapanan şirketlerin ciddi arttığını bize gösterdi. Hatta bununla ilgili haberler de çıktı. Yani çok fazla bu haber olmuyor bu veri. Çünkü genelde bir ortalaması var. Son ay verileri ciddi anlamda bir bozulmaya işaret ediyor. Burada en çok yani bu oranın, bu marjın yükseldiği sektör enerji sektörü.
Hı hı.
İşte bu elektrik ile ilgili olan işte izledikleri endeks çok artmış.
Özellikle fosil kaynaklı üretim yapan şirketler.
Aynen o tarafta bozulma çok yüksek. Yani burada onu da söylemek lazım. Yani çok böyle canlı iyi bir enerji sektöründen bahsedemiyoruz. Hem tüketim çok yüksek değil, sanayi zayıf. Hem de işte Takas fiyatları da hani çok böyle desteklemiyor bilançoları.
O zaman çok oyalanmadan havacılık tarafına geçelim. Havacılıkta tabii ki Çelebi Hava Servisi'nin işte Hindistan'daki bağlı ortaklıklarıyla ki havacılıkta tabii ki Çelebi Hava Servisi'nin Hindistan'daki bağlı ortaklığının yaşadığı durumlar çok dikkat çekici bulundu piyasada.
Bütün en önemli haber oydu havacılık sektörüyle ilgili bu ayın.
Çünkü Hindistan'daki bağlı ortaklık Çelebi için çok önemli.
Yani cirosunun %35'leri civarında katkısı var.
Bunu aslında açıkça da paylaştı Çelebi.
Evet ya bu arada o anlamda iyi bir açıklama yaptılar. Yani bence süreci açıklama anlamında, iletişim anlamında iyi götürüyorlar.
Şeffaf
Şeffaf götürüyorlar. Ama tabii siyasi bir karar. Daha önce Efes'te yaşadık. Yine benzer bir hikaye. İşte Pakistan'a verilen desteğin karşılığında böyle bir karar aldı Hindistan. Bu arada Hindistan medyasında belki denk gelmişsinizdir. Genel olarak Türk ürünlerine karşı ciddi boykotlar var.
tepki var.
Yani ciddi böyle haberler çıkıyor ve işte Türkiye'yi boykot, işte turistik olarak gitmeyin şeklinde haberler yayınlanıyor veya işte Türk ürünlerini almayın şeklinde.
Aslında Hindistan, Pakistan'da biraz gerilim azalmadı mı?
Evet azaldı fakat işte oradaki destek, yani bu tip şeyler öyle oluyor. Öyle başlıyor, onların arası düzeliyor ki işte hemen İngiltere, ABD devreye girdi o tarafta.
Evet.
İki ülkenin iki hamisi. Oradaki sorunlar azalıyor ama işte böyle onların kalıntıları bize yansıyor maalesef.
Evet.
Yani siyasi bir karar ama sanki Rusya'dan yol alınması daha kolay bir ülke gibi bir durum var gibi geliyor bana. Yani birazcık tabii kendi gözlemim bu, bir veriye dayanmıyor. Yani verilen yargı tarihleri sen daha iyi bilirsin yani avukat olduğun için.
Hı hı.
Yani verilen işte gün çok uzak tarihe verilmiyor, dava günleri falan.
Sürekli duruşmalar yapıldı.
Sık duruşmalar oluyor.
Evet.
Evet.
Sanki yani olumsuz bir karar çıkacaksa da çıkacak gibi anlıyorum ben. O açıdan aslında çok da böyle hani olumsuz değil Efes kadar. Çünkü Efes'in durumu tam bir kaotik bir durum.
Bugün de aslında önemli gelişmeler olmuş. Yani işte Havalimanı Otoritesi tarafından tek taraflı olarak feshedilen bir yer hizmetleri lisans sözleşmesi var. Onun dışında tekrar Çelebi'nin açtığı davalar var. Bu süreç yani biraz, yani evet dediğin gibi duruşmalar çok hızlı yapılıyor ama yine de çok hızlı çözümlenmeyecek gibi duruyor.
Biraz belirsizliğini koruyor.
Evet, umarım çözülür. Evet.
Evet. Aynen.
Ya tabii burada Çelebi doğal olarak daha çok konuşuluyor ama mesela Türk Hava Yolları'nın da negatif etkilenme durumu var. Çünkü ülkedeki önemli yabancı taşıyıcılardan biri Delhi ve Mumbai seferleri var İstanbul üzerinden. Ve işte daha çok Amerika'da yaşayan Hintli vatandaşların ülkelerine gerçekleştirdikleri ziyaretlerde iyi bir pazar payı var Türk Hava Yolları'nın. Bir de Indigo şirketiyle bir kiralama sözleşmesi var. Orada da yine Türkiye ve Hindistan arasındaki seferlere ek kapasite yapılması yönünde kullanılıyor. Bu anlaşmanın geleceği için de hani yenilenmeme riskinin olduğu konuşuluyor. Normalde 6 ayda bir yapılan bir sözleşme. Bir de yine bağlı ortaklık Turkish Teknik tarafında da işte Indigo Air ve Air India Express uçaklarına hali hazırda bir bakım hizmeti sunuluyor. Yine bu da önemli bir gelir kalemi ve yaşanan olaylardan dolayı olumsuz etkilenme riskine sahip.
Evet. Peki trafik verileri nasıl seyrediyor son dönemde?
Bir miktar şeyi belki konuşmak lazım. Trafik yani verilerini çok görmüyoruz ama biraz sanki böyle yurt dışı turist sayılarında bir miktar azalma var. O tarafı biraz yani gözlemlemek lazım. Biraz böyle 19 Mart etkisi olabilir Nisan verileri. Çok böyle hani Mayıs'tan itibaren bir toparlanma görebiliriz o tarafta.
Evet.
Bana çok kalıcı gibi gelmedi. Yani yazla birlikte tekrar orada canlanmayı göreceğiz ama sanki o 19 Mart işte bazı olayların yaşanması bir miktar yabancı turistin iştahını azaltmış olabilir. En azından o ay özelinde.
Bir de pahalılık algısı.
Evet, yani Türk lirası reel olarak işte eskisi gibi değil yani yabancının gözünde daha değerli. Ama geçen sene de değerliydi. Yani geçen sene de biz değerli bir TL'den bahsediyorduk.
Evet.
Hatta en büyük kuşkumuz, en büyük kaygımız işte Avrupalı turistin gelip gelmeyeceğiydi. Çünkü bize gelen Avrupalı turist genelde fiyat hassasiyeti olan turist.
Evet.
Harcama işte alışkanlıklarında da bunları gözlemliyoruz.
Ama çok özel kampanyalar da yapıyorlar. Mesela İngiltere'de filan.
Evet, yapıyorlar.
Yani İngiltere'deki adam burada işte benim Fethiye'de kaldığım otelden daha düşük bir ücretle gelebiliyor.
Ama işte bizim artık Avrupalı turist özelinde konuşursak fiyattan daha fazla onlara cazip gelen taraflarımız var gibi gözüküyor.
Tabii.
Çünkü yılların bir alışkanlığı var burada. Yani bu işte atıyorum biriyle konuşuyorsunuz.
Evet.
Atıyorum buraya 10. gelişi olabiliyor. Çünkü burayı seviyor, alışmış, aynı otele gidiyor. Bir de Avrupalılarda o da vardır. Hep aynı yere giderler. O yüzden yani geçen sene de olsa olurdu gibi geliyor. Bana Mayıs'tan itibaren sanki toparlanmayı göreceğiz gibi geliyor. Sen ne düşünüyorsun?
Ya işte 10. kez gelen turistten bahsettin de o turistin tabii yarattığı katma değer tartışmalı.
Tabii kesinlikle. Çok düşük bu arada onlar.
Ya geliyor o otele geliyor işte bir hafta, 2 hafta, 3 hafta hiç dışarı çıkmıyor. Sadece otel masrafı ve uçak masrafı
O kişi başına harcamalarda o en düşük ülkelerden biriyiz bu arada.
gözüküyor.
Evet.
Evet.
Evet, 7 farklı sektöre baktık. Her sektörel görünüm programında olduğu gibi.
Uzun oldu sanki bu seferki.
Biraz uzun oldu. İnşallah sıkılmadan izlerler diyelim. O zaman bir sonraki sektörel görünüm programında görüşmek üzere.